Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi kanalımdayım. Gördüğünüz gibi kendi kanalımdayım. Ve bakın dostlar. Burada gördüğünüz gibi burada bir tane açıklama yazdım. Açıklamada ben evden kaçış diyeyim. Evden kaçış videosu gelecek. Onun ne zaman geleceğini açıklayayım. Bu evden kaçış videosu bir ay bir ay bir bir ay ön ee, sonra gelecek. Yani evden kaçış videosu ee, bir ay sonra gelecek. Onu önceden diyeyim. Onu önceden diyeyim. Evden kaçış videosu bir ay sonra gelecek. Ve dostlar bu evden kaçış videosu kesinlikle iki partdan oluşacak. Yani evden kaçış videosu iki bölümden olacak ya da üç bölümden olacak. Çünkü e, kaçacağım çok yer var yani, onu önceden diyeyim. Kaçabileceğim çok yer var, öyle diyeyim. Yani dostlar bir de bu evden kaçışın birinci bölümü birinci bölümü köyde kaçacağız. Yani köyden kaçacağız. Yani dayı dayımgilden kaçacağım. Yani dayımgilden de kız kaçacağım dediysemse e, uzağa kaçmayacağım. Dayımgilin bir tane e, orman gibi bir yer var. Oraya kaçacağım. E, ve o orman yerinde de sabahlayacağım. Sabahlayacağım. Çünkü e, bizim köyde çok erken uyanan var. Hatta benden bile erken uyanan var. Öyle söyleyeyim. O yüzden e, söylediklerimi dinleyin iyice. Evden kaçış bir ay sonra geliyor. Ama hangi gün geleceğini bilmiyorum. Evden kaçış, evden kaçış birinci bölüm, bölüm bir ay sonra geliyor. De ekrana bir yere açıklama koyacağım. Yani öyle işte. Çok konuştum. Hadi ben videoyu hadi ben e, videoyu bitireyim de video yayınlayayım. Hadi hızlı.